Evet, Cape Town'da bir cumartesi sabahı. Bugün Redbull King of the Air Contest'i izlemeye gideceğim. Bayağı heyecanlıyım. Dünyadaki en büyük kitesurf yarışması arkadaşlar. Bayağıdır bunun hayalini kuruyordum, Cape Town'a gelmeden önce bile. Sonra Cape Town'a geldim. O sene vizem bitti. Tekrar Türkiye'ye döndüm. Vizemi yeniledim, geldim. O arada oldu, kaçırdım. Ondan sonraki sene, yani geçen sene Covid'den dolayı zaten iptal oldu. Bu sene de normalde bugün Dubai'de olmam gerekiyordu. Bir eğitimim vardı. Ama Covid kısıtlamalarından dolayı son dakika eğitim iptal oldu. Biletleri falan iptal ettik ve bugün sonunda King of the Air'ı izleyebileceğim. Yaklaşık, evet, hatta tam olarak şöyle 6 saat 40 dakika kaldı başlamasına. Öğleden sonra başlıyor 3 civarlarında. Çünkü rüzgar en sert o zamanlar başlıyor. Birazcık da kitesurf'tan bahsedeyim arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere uçurtma sörfü, kitesurf. Cape Town dünyadaki en popüler kitesurf spotu. Çünkü burada rüzgar bayağı sert. 30-35 knotlara kadar çıkıyor. Şöyle karşılaştırın. Türkiye'de sadece Akyaka'da yapılıyor bildiğim kadarıyla kitesurf ve maksimum rüzgar hızı 15-20 knot. Burada 30-35'lere kadar çıkıyor ve çok farklı kitesurf spotları var. İlla sadece bir noktada yapmanız gerekmiyor. Şehrin her tarafında yapabiliyorsunuz. Çok farklı lagunlar var. Daha ileri seviye olan insanlar okyanusta yapabiliyorlar. Ve buranın rüzgarın yönünden dolayı okyanusa paralel bir şekilde kitesurf yapabiliyorsunuz. Ve çok güzel manzaralarda şehrin merkezinden kite'ınızı atıp kitesurf yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sonra CrossFit antrenmanı yapacağım. Sonra tekrar yemek. Sonra Blouberg'e gideceğiz contest'i izlemeye. Bu King of the Air Contest de 2000 yılında yapılmaya başlamış. İlk başta Hawaii'de. 2013 yılına kadar orada yapılmış. 2013'ten sonra artık Cape Town'da yapılmaya başlamış. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Çok kalabalık olacak büyük ihtimalle. Benim adamım Joshua bu arada. Güney Afrikalı bir tane kitesurfçu var. Onu destekliyorum. Bakalım Joshua ne yapacak? Evet, göreceğiz. Evet, kahvaltı hazır. 75 gram yulaf ezmesi, birazcık süt, bir ölçek whey protein, kreatin ve karışık meyveler, birazcık da avokado. Böyle bir vitamin mineral bombası kahvaltı. Şimdi bunu yiyip CrossFit'e gideceğim buradan. Efsane bir antrenman yapacağız. Görüşürüz.
That money clip us now, that new now looks like.
Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I hit record a job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, finished friends on my face, looking like I'm from the D. These no Cartier, pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Whoa, I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip us now, the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name, neighborhood no crib, neighborhood that's me, neighborhood that's Nick, neighborhood do the dance, neighborhood do the dip. Okay, thought I'd never make it like no way. I'm the real deal, no role play. My days off, that's no days. No, I hustle hard, young Rose. E be the shooter, that's cocaine. Those on the deals, that's rose. Got no pay, you don't no say. Okay, this the news, tell 'em read it. Been the one since a fetus. Don't sleep on me, Tempur-Pedic.
Evet, sağlam bir snatch antrenmanı yaptık. Snatch'te bayağı kötüyüm arkadaşlar. O yüzden weightlifting'e yönelmeye karar verdim son zamanlarda. Bugün de snatch antrenmanı vardı. O yüzden salona gittim. Omuzlarım yanıyor şu an. Omuzlarımı çok fena hissetmiyorum. Bayağıdır snatch yapmıyordum. Tekniğim falan da rezil zaten. Birazcık yoğunlaşmam lazım. Şimdi markete geldim. Buradan ribs alacağım. Kaburga. Eve gideceğim. Onu yiyeceğim. Duş alacağım. Ondan sonra King of the Air'e gidiyoruz. Evet. Antrenman sonrası kaburga keyfi. Böyle legendary bir kaburgamız var. Biraz tavuk, biraz pilav ve karışık sebzeler. Evet, Blouberg'e geldim şimdi. İnanılmaz bir rüzgar var. Event ileride gerçekleşecek. Şimdi plaja gelmeden önce burada konuşayım dedim. Çünkü inanılmaz bir rüzgar var. Büyük ihtimalle sesim hiç duymayacak plajda. Evet arkadaşlar, burası... Of, rüzgar çok sert ve gözümü açamıyorum şu an. Burası dünyanın en güzel kitesurf spotlarından biri. Blouberg sahili. Şu an saat öğleden sonra 3 civarı arkadaşlar. İnanılmaz sert bir rüzgar esiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kum taneleri bacağıma çarpıyor, bacağımı acıtıyor şu anda. Tabii ki şu manzarada kitesurf yapılabildiği için dünyanın en güzel kitesurf spotlarından biri. Bu da rüzgarın çok fazla olmamış hali, daha da sert oluyor.
Evet, manzarayı görüyorsunuz. Süper bir Table Mountain ve Lion's Head manzarası var burada. Bu kitesurfçılar bu saatlerde çıkıyor. Event de şuralarda gerçekleşecek, kalabalığı görüyorsunuz. Oraya gideceğim şimdi. Harika ya. <laughs> Showing off. Evet, yarışmacılardan biri bu. Photoshoot yapıyorlar. Kite'lar şişiyor. İnanılmaz bir rüzgar var. Umarım sesim geliyordur videoda. O yüzden <laughs> çok yakın tutuyorum kamerayı. Evet, benim kahve bulmam lazım. Bugün sadece bir tane kahve içtim. Kafayı yiyeceğim. Evet, beklediğim kadar kalabalık değil. Evet, insanlar yerlerini almış burada. Güneşleniyorlar, biralarını içiyorlar falan. Yarım saat kaldı eventin başlamasına.
Joshua bir trivia yapıyor burada. Evet, şu anda 4 tane kitesurfer var. Sağda. Güzel bir atlayış geldi. Aa. Evet, güzel indi. Şimdi amaçları büyük dalgaları yakalayıp olabildiğince yukarıya zıplamaya çalışıyorlar rüzgarla birlikte. Ve board'un üstüne düşmeleri gerekiyor. Eğer kötü iniş yaparlarsa puan sayılmıyor.
All right, 3 minutes before we
Bu şekilde puan topluyorlar.
3 minutes before we move into our start sequence. Could all riders clear the area?
Oo. Ah, düşürdü board'u.
All riders, other than Val Garage, could you guys please clear the area?
Birazcık şov yaptı seyircilere ama <laughs> yemedi, düştü.
Upwind, competition area. Mark it as Kalgarat. There he goes, jump in again. Board off. Oh, just protecting that there. Hoping to launch off here, take into the air. There's front roll, take a look. We're in the landing, nice and clean. There he goes, front roll, heel into a second front roll. Oh, and just not sticking the landing.
Cheers on the beach there as Michael McDonald comes in to land his kite. Just be careful of the lines, people. Please don't grab his lines. Don't grab his lines.
Evet. Bu eleman bayağı iyiydi. En iyisi buydu. En çok puanı topladı. Oradan güzel bir atlayış geldi. Woo! Çok iyi topladı. Evet, ikinci round devam ediyor. Arabaya gittim. Svetlerimizi giydik. Hava soğumaya başladı. Rüzgar iyice şiddetlendi. Bir de şöyle yeni kep aldım. Bayağı güzel ya. Tam da kafama oturdu çünkü. Evet, şimdi semifinal başlayacak birazdan. Acayip kalabalıklaştı içerisi. Bakalım Joshua ne yapacak? Bekliyoruz.
Landing cleanly. Here waiting in the mid-break. In the scarf. Board off, mega loop back row. Just a smooth, clean landing into the discipline. He On the Dutch league with Gijs Wassenaar, got Jim Gaunt and Colin Hendrick on the English team. Very certain part of the beach team. Interviewing all the riders as they come off the water. So Liam Whaley in the blue, Edgar Ulrich in the yellow, Ulrich in the yellow, and in the black, Ayrton Costellino. That's Ulrich taking to the start. Can he get his board back on? Fortunately not, crashing with the shore break. Liam Whaley taking his scarf back roll, Megaloop, double back roll, board off, throwing the board away. Realizing that he was not in control of that landing. Rather not land on the board. Down on the inside. Nice back roll, board off. Sticking the landing. Jumped it off the back, didn't get as much height. There's the minion on. So Ayrton taking the start, double back roll off the floor between his legs. Oh, he's just not able to stick the landing. Look towards the beach. There's a big flag there. Edgar Ulrich doing a huge hammer bar for the way in. And sticking the landing. Out in round two. So there goes Aaron taking the scarf. Big BB loop board off. Sticking the landing there. There goes Aaron taking the scarf. Big front roll, double front roll with the back loop. Controlling that landing, coming down so smooth. That is Joshua Emanuel. Launching off the shore break. One footer, tweaking that out nicely. Sticking the landing smoothly.
Hava şartlarından dolayı event'e ara verildi. Ben de evin oraya geldim şimdi. Aslında rüzgar devam ediyordu ama dalgalar azaldı. Büyük ihtimalle rüzgarın yönü değişti o yüzden. Biraz bekleyin, sonra size anons edeceğiz falan dediler ama büyük ihtimalle yarın devam edecek. Herkes dağıldı zaten. Bayağı eğlendim bugün. Çok güzeldi ortam. Süper görüntüler yakaladım. İnanılmaz eğlenceliydi. Süper bir ambiyans vardı. Rüzgar, çok fazla rüzgar yedik. Yani 3-4 saattir orada oturuyorum. Rüzgar çok şiddetliydi ve böyle birazcık rüzgardan aptala döndüm. Arabada falan dinlendim, birazcık kahve falan içtim, kendime geldim şimdi. Evet, güzel bir gün oldu arkadaşlar. Kaliteli, eğlenceli bir gün oldu. Güzel beslendik. Antrenmanımızı yaptık. Ve yıllardır hayalini kurduğum event'e de katıldım. Şimdi eve gidip dinlenme zamanı. Bayağı bir yoruldum. Yemek yiyip yatmayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.